Dua ve nasihat. Sevgi, muhabbet sarsın her yanınızı. Mutluluk, huzur, sağlık bırakmasın yakanızı. Hoşgörü hep yanınızda dursun. Ayrılmasın elleriniz ta ki ebede kadar. Kalpleriniz birbiriniz için çarpsın. O güzel yuvanıza küçücük eller dokunsun. Biri kız, biri oğlan, iki yavrumuz olsun. Ayrılmasın elleriniz ta ki ebede kadar. Anne ve babalarınız hep yanınızda olsun. Onların duasıyla bu evlilik hep ayakta dursun. Biriniz bin, bininiz milyon olsun. Ayrılmasın elleriniz ta ki ebede kadar. Hayat bu, ne getireceği bilinmez. Bazen sağlık, mal, eş veya evlat. İmtihanın olur hiç bilinmez. Sabır, anlayış, tevekkül sizinle olsun. Ne olursa olsun ayrılmasın elleriniz ta ki ebede kadar. Gözleriniz hep gözlerinizde olsun. Uzaklarda olsanız da kalpleriniz hep beraber atsın. Bir gülümseme, bir özür hayatınızın düsturu olsun. Ayrılmasın elleriniz ta ki ebede kadar. Ne kadar şükretseniz az olur. Bir yuva kolay mı kurulur? Yıkmak kolay ama yapmak zor olur. Ayrılmasın elleriniz ta ki ebede kadar. Bu sözlerim kimine laf olur, kimisine nasihat. Laf olanı at, sen nasihate bak. Dilden dökülür hep kelimeler, sözler heyhat. Ayrılmasın elleriniz ta ki ebede kadar. Betül Muratoğlu.